Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Soru Kolik kanalına hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Sevimli diyalog.
<laughs> Ercan hocamızla birlikte konularımıza devam ediyoruz. Ne yapıyoruz hocam şimdi?
Evet. Ne yapıyoruz? Bu sefer de elektriksel enerji, güç kısmına geçeceğiz. Normalde Ö S Y M bu kadar e, formüllü kısmı vermiyor. Ama e, özellikle bazı hani öğrencilerimiz diyeyim, gıcık öğrencilerimiz demeyeyim.
Hı hı.
E, hocam bunu anlatmadınız, hocam şunu anlatmadınız, şurası eksik kaldı, burası şöyle mi olacaktı? Şimdi birkaç testte soru çıkıyor ya.
Hı hı.
Şimdi hani şey demek istemiyorum yani ya Ö S Y M bile artık diyor ki formül ezberletmeyin, formülünü geçin, sadece yorum olacak şekle getirin.
Evet.
Yani öğrenci i kare çarpı r çarpı t'yi ezbere bilsin. İşte bunun üzerine ben iki virgül on dört koydurayım, bilmem onu karesini aldırayım, çarptırayım.
Evet.
Yani dersimiz matematik dersi değil ki. İstediği şey yorum yapabilmesi öğrencinin. Yani bir bilimsel bilgiyi bilsin, bu bilimsel bilgiyi kullansın şeklindedir.
Hı. Evet.
Dolayısıyla ben de arkadaşların hatırı kalmasın diye hani elektriksel enerji güç kısmını da anlatayım. Belki bir kovanın içerisine su ısıtıcısını koyduğu zaman nasıl ısıtıyor? Aa bak burada işte şu kadar akım çekti, direnci de şuydu, bu kadar enerjimiz harcandı, bu kadar paramız gitti falan diye de hesaplamak isterler diye.
Ah, mantıklı bir yerde, evet.
Evet, yazdım. Onları da anlatalım. Şimdi dediğim gibi burada ekstra yapacağımız bir şey yok aslında. Anlatmaya başlayalım. Elektriksel enerji güç kısmında bir kere bir direnç üzerinden akım geçtiği zaman o direncimiz hani normal eski sarı lambalar vardı. Sarı lambaların belli bir gücü vardı. İşte yüz wattlık, yirmi beş wattlık falan şeklindeydi.
Hı hı.
Şimdi oradaki lamba birazcık ısınmaya başlamıştı. Hani o ısınmasının sebebi üzerinden akım geçtiği zaman direncin içerisinde de ne yapıyor? Zaten adı üstünde direnç gösteriyor akımın geçmesine karşı. Dolayısıyla bir zorlanma zorlama olduğu için ısıya dönüşüyor.
Hı hı.
Şimdi buradaki ısıya dönüşen enerji nedir diye sorulursa geçen akımın karesi çarpı direncin değeri çarpı T. Ne kadar süre çalıştırdık o lambayı? O. Bunu isterse arkadaşlar I çarpı I çarpı R yazdığımızda I çarpı V çarpı T'ye dönüştürebiliyoruz. Hani I, R'yi V olarak söylemiştik.
Evet.
Buradaki zamanı atarsak zaten arkadaşlar iş güç enerji konusundan da biliyorlar. Güç dediğimiz şey yapılan iş bölü zamandı. Yani buradaki enerji zaten yapılan iş bölü zaman dersek I kare çarpı R.
Hı hı.
Bunu aslında lambaların parlaklığını bulurken kullanacağız.
Evet.
I çarpı V'yi kullanmış olacağız daha çok. Yani akımdan ve voltajdan parlaklığını bulacağız.
Hı hı.
Kondansatörler için depo edilen yük enerji nedir şeklinde sorulursa o da zaten bir bölü iki C kondansatörün sığası ve uçlar arasındaki potansiyel farkının karesi. Bunu da aslında arkadaşlar hani ezberlemek istiyorsa bir bölü iki M V kareye benzetebilirler. bir bölü iki K X kare. Zaten birçok enerji formülünde bir bölü iki vardır, ortalamadır.
Hı hı.
İşte bir sayı ve başka bir sayının karesi vardır şeklinde düşünebilir. Ha hocam diyor bir tanesi özellikle söyledi. Hocam e, burada Q da var. Q V diye bir formül var. Siz bunu söylemediniz ama falan diyor. Ben de diyorum ki hani buradaki C çarpı V'ye Q diyoruz ya. Bir tane de V kaldı ya, ondan dolayı öyle bir formül.
Evet.
Yani yeni yeni formüller istiyor. Kitapta Q V bölü iki yazıyormuş da ben işte bir bölü iki demişim, doğru olur mu diyor. Yani belki arkadaşlar abartıyorsun hocam diyecek ama vallahi öyle soruyorlar. Yani ben yani şu bir bölü ikiyi başta yazmam bile bazen sorun olabiliyor. Çünkü formülün ne işe yaradığını bilmiyor.
Hmm.
Sadece kabataslak formülü ezberleyelim istiyorlar.
Evet. Doğru.
O yüzden lütfen bu formülleri ezberlerken de bir mantığa uydurmaya çalışsınlar. O şekilde söyleyeyim. Şimdi daha çok sorular içerisinde Wheatstone Köprüsü de karşılarına çıkacak. Bu Wheatstone Köprüsü ile ilgili olarak şöyle söyleyeceğiz. İşte Wheatstone Köprüsü'nde bizim bir harflendirmemiz vardı. Onu yazayım yine. İşte K L arası demiştik. M vardı. K, N, L demiştik.
Hı hı.
Şimdi hani arada bir tane daha direnç olursa hocam, yani şuradaki M N arası gibi. Böyle bir şey çıkıyorsa o zaman şu çaprazların çarpımına bakacaklar. Yani bir çarpı işareti çıkaracaklar.
Evet.
Ortadaki adama bakacaklar. Yani şu çaprazların çarpımı birbirine eşitse ortadaki adamdan sıfır.
Hmm.
Yani o direnç R beşten akım geçmez.
Evet.
R beş devreye katılmazdı. Ondan sonra K L arası ve N L arası deyip işlemi yapabilirler. Başka bir şey daha söyleyelim. Bu araya eğer voltmetre koyuyorsa, yani R beş direncinin olduğu yerde voltmetre varsa o zaman voltmetrenin gösterdiği değer için, yani buradan bir akım geliyor ama böyle gidiyor, böyle gidiyor. Voltmetrenin gösterdiği değer bu ikisinin voltajları farkı ya da bu ikisinin voltajları farkı olarak yazılması gerekiyor. Buna benzer bir örnek çözeceğiz zaten. Ama dediğim gibi bu Wheatstone Köprüsü'ne benzer daha çok şu soru karşımıza çıkıyor. Wheatstone Köprüsü'nü zaten arkadaşlar biliyorlar.
Doğru.
Peki, bayağı uyutucu anlatıyorum değil mi?
Hayır.
<laughs> Peki.
<laughs> Benim tüm dikkatim burada.
O iyi, güzel. Arkadaşlar da böyle pür dikkat dinliyorlarsa o zaman şurada kondansatörlü dirençli bir devremiz var, onu çözelim.
Çözelim.
Şimdi kondansatörün sığası için bir bölü altı farad şeklinde söylenilmiş. Bu arada sürpriz olmasın diye söylüyorum. Farad kondansatörün birimi, mikrofarad falan şeklinde de verebilir.
Hmm.
Şimdi buradan on iki amperlik bir akım göndermişiz ve devremizde üç ohmluk dirençler, iki ohmluk, altı ohmluk dirençler var. Diyor ki bize kondansatörün yükü nedir? Şimdi ben soruya genel olarak sondan başlamayı tercih ederim. Yani bir kondansatörün yükü soruluyorsa demin de söylediğimiz gibi cıvık diye ezberleyebilir demiştik arkadaşlar.
Evet. Cıvık aynı.
Evet, C çarpı V eşittir Q şeklinde olacakmış. Şimdi buradaki C'miz belli. Peki voltajımız belli mi? Değil, bilmiyorum. Demek ki voltajı bulsam ne kadar yük depo edildiğini de bulmuş olacağım.
Evet.
Şimdi bir ayrım yapmamız lazım. Akım kondansatör üzerinden geçmez. Yani kondansatörün olduğu şu uçları aslında açık olarak düşünmemiz gerekiyor. Oraya akım gitmeyecek.
Peki buradan gelen akımımız hani hangi devrede kim kime paralel, kim kime seri onu da görmemiz lazım. Şöyle harflendirecek olursak buraya K, buraya L diyecek olursam burası yine L, burası L olacak, burası da L olacak, burası da L olacak.
Evet.
E bu altı ohmluk direnç kısa devre olmuş oldu.
Doğru.
Yani bir direncin iki ucu aynı harfe dokunuyorsa kısa devredir. Hani onu anlatmadığınızda demesinler.
Demeyin.
Şey, demeyin yani demeyin lütfen.
<laughs>
Burası da K olacak. K'yı dağıttığımızda K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan köşeyi dönüp L'ye geliyoruz. Ben yine daha açık görünsün diye yazıyorum. K L arası diyorum. Bir üst tarafta üç ve üç var. üç, üç ohmluk dirençlerimiz var. Köşeyi döndük geldik. Çünkü kondansatör üzerine gidemedik.
Hı hı.
Alt tarafında bir üç daha var. Onun altında bir de iki var. Yani üst taraf toplamda altı ohmluk. Burası üç ohmluk. Burası da iki ohmluk dirençlerden oluşuyormuş.
Evet.
altı, üç, iki genel olarak eşdeğer direncimiz birdir. Bize sorulmuyor ama gene de hatırlatayım dedim. Şimdi bu on iki amperlik direncimiz. on iki amperlik direnç K noktasından geliyor. Peki biz bunu nasıl ayıracağız? Şimdi buradaki altı ohmluk direnç üzerine I kadar akım gönderirsek üç ohmluk direnç üzerine iki I, iki ohmluk direnç üzerine de üç i'lik akım göndermiş olacağız. Bir geri geldiğimizde I, iki i, üç i'den altı i'lik akım göndeririz. Bu şekilde dağılırmış.
Hı hı.
altı i dediğimiz şey on iki ise o zaman i dediğimiz şey de iki çıkacakmış. Demek ki iki direnç, iki ohmluk direnç üzerine üç amperlik, üç üzerine dört, altı, dört ve iki olarak dağılacakmış. Ha, şimdi geldik buraya. Şu iki nokta arasına bir voltmetre koyuyorum. Bu voltmetre aslında şu üç ohmluk direnci mi ölçüyor?
Evet.
Peki bizim bu üç ohmluk direncimiz şuydu herhalde, değil mi?
Doğru.
üç, üç diye yazmıştık. Şimdi bu üç ohmluk direncin voltajı ne kadar? Biz buraya gönderdiğimiz akım iki olarak söyledik. I demiştik. Bunun voltajı altı. O zaman demek ki bu kondansatörün voltajı da altı olmalı. Çünkü aynı noktalar arasına dokunuyor. E, kondansatörün voltajını bulduk. Şimdi şuraya büyükçe yazıyorum. C çarpı V eşittir Q. C dediğim değer kondansatörün bir bölü altıymış. E biz de voltajını üç çarpı ikiden altı bulduk. Buradan da Q soruluyor bize. Yani Q eşittir bir kulompmuş. Tekrar söyleyeyim. Ee, biz buradaki direncin uçlar arasındaki voltajı bulursak aynı zamanda bu kondansatörün de voltajını bulmuş oluyoruz. Bu kadar açık yazmamızın sebebi bu direncin voltajını bulabilmek, yani üzerinden geçen akımı bulabilmek için.
Evet.
Peki bu Ö S Y M'nin iki bin on üç yılında kondansatörlerle ilgili sorduğu soruymuş.
Hmm. Evet.
Almışız. Diyor ki özdeş K L M sığaçlarından oluşturulan, özdeş dediği için ben her birine C diyebilirim. C dediğimi düşünüyorum. Ya da biraz daha ilerisini gördüğüm için üç C, üç C, üç C diyeyim. İlerisini gördüğüm şey için eş değerini bulacaksam daha kolay bulmuş olurum.
Tamam.
Peki devrede K ve L sığaçlarında depolanan enerjilerin toplamı E kadarmış. Buna göre M sığacında depolanan enerji kaç E'dir diye sormuş.
Hmm.
Şimdi kondansatörlerle ilgili olarak paralel olduğu için bunda depo edilen yüke Q dersem bunda depo edilen yüke de Q demiş olacağım. Burası için ne dersin dersen iki Q'luk akım geliyormuş gibi düşünelim. Burada ikisi de toplanmış olacak. Yani bundaki yükümüz iki Q kadar olacakmış. Şimdi enerji dediğimiz şey herhangi birisi için yazıyorum. K için bir bölü iki C V kare demiştik. İstersek C'lerini C olarak da alabiliriz. Sıkıntı yok. V'sine bakmamız lazım. Peki buradaki V dediğimiz değer ne kadar olacak? Q eşittir C çarpı V idi. Yani üç C çarpı V diyebiliriz.
Evet.
Hı. Peki buradaki değerimiz ne olacak? E bu da iki Q olduğu için, o da üç C olduğu için voltajı bunun iki V mi olması gerekiyor?
Hı hı.
Tamam. Bak aslında C'lerini biliyorum, V'lerini biliyorum. Direkt yerine yazabilirim. Hemen hızlı bir şekilde çözeyim. Bunun enerjisine E bölü iki dersem, L'ninki de aynı şey olduğu için bir bölü iki. Şuraya üç C diyeyim yine. V kare. Bunların voltajlarına V demişiz. Bu da E bölü ikiye eşit. O zaman M için yazacak olursak bir bölü iki üç C çarpı V'si iki V olduğu için dört V kare olacakmış. E şimdi bu bunların dört katı değil mi? O zaman dört E'dir diyorum bunun enerjisi. Hatta E bölü iki dediği için özür diliyorum. dört katıdır ama iki E dememiz lazım. Çünkü bir tanesine E bölü iki dedik.
Evet.
dört katını alacak olursak o zaman iki E olması gerekiyor. Zaten bize de M sığacında depolanan enerji kaç E'dir diye sormuştu. iki E kadar olacakmış.
İki.
Ha niye üç C üç C yazdın hocam? Çünkü bir sonraki aşamalarda pil verip bu pilin değerini verip oradan isteyebilir. Onu da göstereyim diye yazdım.
Hı hı.
Şimdi üç C üç C olursa bu üç C paralel olduğu için altı C yapar. Burası da üç C olduğu için bir bölü altı bir bölü üçten sonuç iki C çıkar. Onun için yazıyorum.
Ha.
Hani üç vermesi daha kolay olacaktır.
Evet.
Oradan daha rahat çözüm ulaştırabilirler. Evet, bu da bu şekildeydi.
Böyle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Peki.
Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.